Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizimizden yepyeni olaylı görüntülerimiz geldi. Emanet dizimizin yepyeni müthiş fotoğraflarını hemen sizlere de sunuyorum. Neler baş veriyor arkadaşlar Emanet dizimizden yepyeni şaşırtan olaylı fotoğrafları sizlere de sunmaktayım. Yine bizleri şaşırtmakla kalmıyor. Emanet'in en son görüntülerini sizlere de sunuyorum. Emanet'ten en olaylı fotoğrafları sizlere de sunmaktayım. Yepyeni müthiş fotoğraflarımızı sizlere de bölüştüm. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler. Teşekkür ederim.